Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni bir videosundan daha selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ben de iyiyim. Sitemiz Skinclub. Bakiyemiz çok yüksek değil, iki yüz elli dolar bakiyem var. Bakalım bakiye ile yükselecek miyiz yoksa düşüşe mi geçeceğiz, göreceğiz. Öncelikle siteden şöyle ufacık bahsedeyim size. Upgrade mevcut, kasa savaşları var. Aynı zamanda kasaları var. Karşımıza şöyle bir etkinlik çıkıyor. Safari etkinliği. Etkinliğe bir göz atalım. Siz de unutmayın. E, site üzerinde oynamış olduğunuz her oyundan size token veriyor. Bu tokenlerle neler yapabiliyoruz? Market Palace'a gidip bin otuz yedi tane tokenim var. Buradan ister kasa alabiliyorsunuz, ister bakiye oluşturabiliyorsunuz. Siz hangisini tercih ederseniz ellinci seviyeyi geçtikten sonra da buradaki kasalar açılıyor ve itemlar açılıyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Ben de şöyle yapayım. Şu geçen ha doğru geçen Hanami kasası almıştım. Bugün tekrar Hanami kasası alacağım. Şöyle ana sayfaya dönelim. Aynı zamanda size site sürekli hediye kasalar veriyor. Ücretsiz kasalar veriyor. Siz de bu kasalardan açabiliyorsunuz. Ben şöyle bir altmışıncı kasayı açayım. Ufak ufak bakiye biriktirebilirsiniz buradan. Tekrar bakiye oluşturabilirsiniz. Item verdi. Onu aldık. Şöyle geri çıkalım. Az önce sizin için satın almış olduğum Hanami kasasını açmadan önce bir önceki videolarımdan kalan Purple Rain kasası var. Ücretsiz. Onu da bir açayım sizin için. Orada kalmasın garibim. Buradaki itemlar da çok güzel. Denk gelir de bir tanesini alırsak çok iyi olur. doksan sekiz, beş dolar kırk yedi sent verdi. Görmüş olduğunuz gibi, e, ücretsiz almış olduk. Şimdi geriye dönelim. Az önce aldığım Hanami'yi de açalım. otuz dolarlık bir kasa. Bakalım buradan bize ne çıkacak. Factory New Knife altı yüz yetmiş beş dolar. otuz dolar verdik ve altı yüz yetmiş beş dolar aldık. Şaka yapıyorsun değil mi? Hatta otuz dolarlık biz otuz dolar vermedik. Token kullandık. Çok iyi değil mi? Ah, satmaya kıyamam ki. <laughs> Düşük bakiyeyle devam etmek istiyordum. O yüzden şimdilik buna dokunmayacağım. Kusura bakmayın, heyecan yaptım. <laughs> Bugün çok güzel bir gün. <laughs> Gerçekten.
Bugün çok güzel bir gün. Siz de etkinliği kaçırmayın. altı günü kalmış. Mutlaka ama mutlaka girin. Şimdi öncelikle kasalardan devam edeyim ben. iki yüz kırk dokuz dolardan bakalım. Cepte altı yüzümüz var. Önce Royalty'den girelim. yetmiş beş dolar. Bir tane açıyorum. Güzel bıçaklar almıştık bu kasadan. Belki tekrar şansımız olur ve alırız. Ya yetmiş beş dolara dokuz yüz elli yedi dolar. Abi <laughs> hakikaten bugün böyle bir şans var mı ya? Özür diliyorum tekrardan, çok heyecanlıyım. Devam edelim. Royalty'yi seviyorum. Bana kızıyorlar sürekli bu kasayı açtığım için ama görüyorsunuz. Bir tane de Trinity Force açalım. otuz dolar. Bugün Skin Club'da uçuyoruz sanırım. Itemlar güzel itemlar. Bir bıçak daha alırsam şurada yatarım yerlere. Buradan alamadık. Hiç sorun değil. Devam edelim. yüz kırk dört dolarım kaldı. Şu kasayı sevmiyorum. Ben sevmiyorum o kasayı. <laughs> Bir eldiven kasası Glove. Açalım bir tane. Güzel bir eldiven de buradan tutarsak. Hadi. on sekiz dolar. Tamamdır. Kaç? doksan dört dolarımız kalmış. Şuradan tekrar yukarıya çıkayım o zaman. Parodi kasası. otuz dolar. Şöyle ikili açarsam içerisine de bakayım. altmış dolar veriyorum. Bakalım altmışa ne verecek. Zaten site vereceğini verdi de. Biz gene de bir şansımızı deneyelim. yirmi yedi dolar. Buradan da alamadık alacağımızı. otuz dört dolarım kaldı. Diyeceksiniz bakiyeyi sıfırlıyorum. Evet. Şu anime kasalarından açayım bir tane de. Şu otuz dolarlı tekli açalım. Gözüm eldivende ama vereceğini sanmıyorum. Şansımızı çok zorladık.
Desert Eagle yirmi bir dolar. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Ana sayfaya dönüyorum. Bir upgrade'e gidelim. Karambit, Lore. Çok güzel. Knife. Çok güzel. O da çok güzel. Abi hepsi çok güzel. Şu ufakları gönderelim. Ben zaten şansımı fazlasıyla kullandım. Ee, ne kadar oldu? yetmiş üç dolar. O zaman şöyle iki katı diyeyim. Şuradan bir eldiven. Şu eldiveni seçiyorum. Evet. O zaman devam. yetmiş üç şansla aldık aldık alamadık, gene sıkıntı yok ama bir eldivenimizi de almış olduk. Şöyle geriye dönelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kasa savaşta bugün giresim gelmedi. Zaten alacağımı aldım. Ama şöyle size gene de sayfayı göstereyim. Buradan hazır oluşturulmuş kasa savaşları var. İster buradan giriş yapabilirsiniz, isterseniz siz de buradan kendiniz oluşturabilirsiniz. Yani dört dolarım var. İstiyorsanız ufaklardan şöyle dört dolar oluşturuyorum. Gelen olursa olur, olmazsa. Ha, geldi biri. Botlarla oluşturacaktım ama gerek kalmadı. Aldı arkadaş. Arkadaş aldı. Hiç sıkıntı değil. Ona hayırlı olsun. <laughs> Şuradan geri dönelim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir video oldu. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Elpera T V kodunu kullanıp bonus paketinizi de alabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.